Selamünaleyküm, hayırlı günler arkadaşlar. Bugün de günlerden yağmur, kıyamet ama Allah'tan sabahtan Seyfo gelmeden önce biraz malzeme çektim içeriye. Biraz malzeme dediğim işte elli plaka kadar alçıpan çektim. Onları taşımış oldum yağmur bastırmadan önce. Bizim dışarıda çalışma hayalleri yine suya düşmüş olmasına rağmen tesellimiz içeride elektrikçiye hazırlık yapabiliyor ve de elektrikçinin işinin olmadığı duvarların tamamını kapatabiliyor olmamız. Öyle bir avantajımız da var. Biz elektrik, elektrik yok biliyorduk akşamdan beri. Meğer buradaki panolardan, işte trafolardan birinde bir aksama olmuş. Onu da şimdi açtılar. Çok şükür onu da elektriğe de kavuşmuş olduk. Çünkü şarjlı takımlarımızla vidalama yapıyoruz. E, bataryalarımızın bitmesi durumunda elektriksiz çalışma umutları da suya düşer. Çok şükür çatımızda herhangi bir olumsuzluk yok. Buradaki bu yatak odasının, yatak odalarından bir tanesinin iç duvarlarını kapatmış bulunuyoruz. Sonra diğer yatak odasına geçeceğiz ama tabii ki elektrikçi işini bitirene kadar yarım bıraktığımız yerler yine bu köşedeki örnekte olduğu gibi olacaktır. Vaziyetimiz bundan ibaret. Bugün de böyle yağmur, sel yine dışarıda. İşte bir miktar alçıpanımız var yine burada ve de burada. Birkaç parça da burada var. Yani e, yağmura çıkmadan işimizi yürütebildiğimiz bir ortamdayız. Çok şükür programlı bir şekilde çalıştığımız için olumsuzluklara fazla ma- maruz kalmıyoruz. Bu elektrik problemlerinin dışında.
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar arkadaşlar. İskender Usta Çelik Ev kanalına hoş geldiniz. İzmir Buca'dan yüz on metrekare çelik ev inşaatımızdan sizleri bir kere daha selamlamış oldum. Bugün hava koşulları çok yağmurlu, çamurlu olmasına rağmen hakikaten bayağı e, ilk defa yani bu kadar çok sağanak yağış gördüm burada bulunduğum süre içerisinde. Gayet yani böyle her yeri böyle gölet gölet yaptı yani böyle ufak ufak inşaatımızın etrafını. Olsun, ben sabahtan bir miktar dediğim gibi kırk elli parça alçıpan e, getirmiştim inşaatın içine. Akşamüstü de yine Seyfo da dahil olduktan sonra bugün akşamüstü de yine bir miktar aldık. Şimdi de ufaktan yine yağmur başladı. Pıtırtılar geliyor. Ee, o kadar sağanak şeklinde değil ama pıtırtılar şeklinde şu an ufak ufak başlattı yine. Ama biz malzememizi almış olduk içeriye. Ne malzemesi? Alçıpan. Ve de bu duvarlardaki işte kapıdan girince anahtar yeri, işte bu şeyin e, yatak başının e, işte vavyenidir, prizidir hazırlığı. Sonrasında karşıya işte tam bu ortaya gelecek şekilde anten, televizyon, priz hazırlığı. Yine köşede bir priz şeklinde böyle çalışıyorum. E, kendimce yerleşim planı ayarlıyorum. Tabii ki de danışarak, konuşarak yapıyoruz bunları. Hangisi nasıl uygun olacaksa o şekilde yapmaya çalışıyoruz. Buranın hazırlığını yapmış oldum. Yani elektrikçi arkadaş gelip pançıyla açtığı zaman duvarın arkasından kablolarını getirecek böyle. E, sabitleme işlemi olduktan sonra biz buradan yine mineral yünlerimizi döşeyip, aynı şu yukarıda da görünüyor bakın. Döşenmiş e, her taraf yaptığımız yerler. Yine arkadan kapatacağız. Böyle yine çift alçıpan şeklinde. O şekilde devam edeceğiz. Yarın elektrikçiye hazırlık yapacağız. Kendisini aradım ne zaman müsait olup ile alakalı. O da abi salı günü sendeyim dedi. Pazartesi sözü varmış bir yere. Bizim için fark etmiyor tabii. Yani yapacak işlerimiz var. Neler var? İşte yine dediğim gibi bu anahtar priz takılacak yerlerin çift alçıpanları vurulacak. Bazı duvarları kapatabiliyoruz. Kablolama olmayan duvarların yalıtımını aynı bu duvarda olduğu gibi mesela büyük ölçüde Kablolama olmayacak yerlere izolasyonunu koyup iki kat alçıpanla yine tekrar kapatıyoruz. Ee, kaldı ki yine kaynak işlerimiz var. Mesela salonun havuzunun ortasındaki kaynak imalatı var. Sonra işte bu şofben takılacak yerler, televizyon takılacak yerin işte böyle yatay profil atıyoruz duvarın içine. Sonra bu mutfakta yukarıdan kırk santim aşağıya çekip boydan boya yine altmışlık bir profil. Daha önceki inşaatlarda da hep atıyordum yani dolapların montajlanabilmesi için, sabitlenmesi için, yani mutfak tezgahının üstündeki dolaplar için. Sonrasında da yine müsaade olursa yani bize Allah'tan dışarıda yağmurla ilgili beton işlerine ara ara yine hazırlık yapmayı düşünüyoruz. Hava müsaade ederse, etmezse evin içinde yapabildiğimiz her işi yapacak şekilde kendimizi ayarlıyoruz. Özellikle de salı günü elektrikçi kardeş gelir kablolamasını yaparsa zaten her yeri, tavanlarımızı falan da kapatabiliriz. Çatı şiltelerini koyarız asma tavanın üzerine. Sonra yine hiç iş bulamazsak banyonun işte duvarlarının e, astarını sürüp seramik uygulamasını yapabiliriz. Tesisat işleri var, borulama işleri. Yani içeride de işimiz var. Tabii ki de bizim önceliğimiz dışarısıydı ama e, hava şartları müsaade ettiği kadarıyla işte dışarıdan bordeksi kapattık. File sıvaları yaptık. Bari onu yaptık yani. Çok şükür sıvıyla işimizi bitirdik en azından. En azından evin içinde rahat rahat e, dış etkenlerden etkilenmeden çalışabiliyoruz. Sadece arada bir alçıpan taşıma e, şeyi dışında, o da yağmur dindiği zaman işte alıyoruz bir otuz tane kırk tane böyle alıyoruz içeriye. Zaten en fazla bir elli tane daha e, yani elli elli beş tane daha gelir muhtemelen, yani benim öngörüm. Bayağı bir aldık çünkü bu akşam içeriye. Çalışmalarımız devam ediyor. Evimizi takip edenler için çekiyorum bu videoyu özellikle. Normalde hani kayda değer bir şeyimiz yok ama biz çalıştık yani bugün işimiz devam etti. Dışarıdaki işler artık güzel havalara kaldı. Durumumuz böyle. Yorumlarla alakalı biraz e, nasıl söyleyeyim, bana çokça böyle malzeme soran var.
Yani usta diyor yüz metrekare ev için işte şu kadar e, profil alsak yeter mi? Veyahut da ne kadar şuraya profil kullanacağız, kaçlık kullanmamız lazım gibi sorular da geliyor. İnanın e, ben yapacağım işlerin malzeme listesini çıkarırken zaten e, bayağı bir haşat oluyorum yani. Oradan da yani yorumda tutup da şu kadar eve şu kadar malzeme, şu cins kullanıyoruz veyahut da şu kadar alsan iyi olur kullanırsan gibisinden. Hatta geçen gün bir arkadaş aradı. İnanın yani e, sormadığı hiçbir şey kalmadı. Yani sabrımızın sonuna kadar böyle getirdi bizi maşallah. Yani hem vaktimi almak istemediğini söylüyor. Ben de yüzüne kapatma gibi veyahut da tersleme gibi huylarım olmadığı için yani e, sabrettim ama inanın gerçekten bazen e, insanın böyle buraya kadar doluyor yani böyle. Olsun, ne yapalım? E, işimiz bu. Böyle şeylere maruz kalmak var tabii ki de. Ancak projeniz olmadan, planınız olmadan bu malzeme listesi çıkmaz. En fazla aha bakın işte kırka seksen, kırka altmış, işte makasta şu, şu, şurada bu. Yani ben sana yüz metre evin planını bilmiyorum. üç odam var, dört odam var, bir tane mi oda var? Hani bilemediğim için net e, ölçü çıkmaz. Ol, olmaz yani, mümkün değil. Onunla e, alakalı öyle. Ondan sonra dün bir tane şarkı söyledik. Şeyin sonunda, videonun sonunda onu koyduk. E, herkes bizi e, galiba böyle gurbette e, şöyle oldu böyle. Hayır, hiç alakası yok. O tamamen böyle dediğim gibi yani bu insan kendi kendine mırıldanır ya bazen. Onun şeyi gibi düşünün yani size yansımış olma hali gibi düşünün. Sabah kalktım yine ısıtıcı çalışmıyor. Dedim yine elektrik yok, anlaşıldı. Sonrasında inşaatta yine e, kahvaltı bile yapmadım yani öyle <laughs> söyleyeyim. Moralim bozuldu çay olmayınca. Ben de kendimi işe vurdum. Ondan sonra Seyfo getirdi. Pilav getirdi bize bugün Buca'dan. Tavuklu pilav ama onu, onu da az getirmiş. Niye az getirdin diyorum. yüz lira diyor tabağa diyor.
Ben yüz lira demedim.
Dedim bir buçuk porsiyon alsaydın o zaman.
Bana, bana yetiyor. Ben ne bileyim sana yetmeyeceğini hesaplamadım hiç.
He, diyor ki do, he, ben diyor insanata mahsus. Birer porsiyon <laughs> aldım.
Bana, bana yetiyor.
Sana yetiyor, bana yetmiyor.
İnsan üç tane.
Ama şey kahvaltı yapmadım ya, ondan kaynaklanıyor. He, Allah bereket versin, yedik çok şükür. Ondan sonra artık biz de istirahate çekileceğiz şimdi. Bugün de şöyle bir şöyle bir tekrar göstereyim. Bakın bu dış duvarı tamamladık mesela. Ondan sonra bu, bu duvar tamam. Şu duvara gireceğiz. İşte buralarda Böyle biraz kaplama yapmış olduk. Dediğim gibi yani bu az işmiş gibi görünebilir ama iki defa düşünün. Çünkü çift malzeme kullanıyoruz duvarlarda. Adam gibi de oluyor. Ee, tek alçıpana nazaran çok daha güzel, e, dirayetli ve de kapı kasaları falan daha geniş olduğu için daha güzel mukavemetli alanlar. Böyle çıt kırıldım bir durum olmuyor. İşte yerine göre çift malzemeyi tercih ediyordum eskiden ama şimdi bundan sonraki projelerde çift alçıpan uygulaması yapacağım genelde. Daha uygun olacaktır. Yani hem ısı köprüsü, ses, e, ısı yalıtımı açısından tekrar alçıpanın ne faydası olacak demeyin. Çünkü aradaki yalıtım malzemesini en güzel orada muhafaza edecek ve de bir sürü katmanları olduğu halde böyle kuru bir zeminde de güzel e, ses ve ısı yalıtımı da sağlayacaktır. Yani ısı köprüsünü buradan buraya geçirmeyecektir. Dış cepheler açısından söylüyorum. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Kanalıma abone olmayı, yorumlarınızı, merak ettiklerinizi sormayı ihmal etmeyiniz. Allah'a emanet olunuz. Hayırlı akşamlar. Kalınız sağlıcakla.